Herkese merhabalar. Hafta içi iddaa bülteninin son gününde karşınızdayız. Perşembe iddaa bülteninde yine kupa maçları Libertadores sizleri bekliyor olacak. Yorumcumuz Barış Düşmez'le beraber hemen Perşembe günü yorumlarına geçmiş olalım. Barış, hoş geldin programımıza.
Hoş bulduk seni.
Yine Perşembe bülteni beraber programımızı gerçekleştiriyoruz. Türkiye Kupası'nda Antalyaspor Eskişehirspor mücadelesi var. Eskişehirspor hedef kupa, Avrupa'nın yolu kupadan geçiyor. Antalyaspor ligde kalma mücadelesinde ilk maçı 83'te buldukları golle 1-0 kazanmışlardı. Eskişehir ilk yarıda özellikle çok baskılıydı ama golü bulamadılar bir türlü. Rövanşta yine oranlar oldukça yüksek ve tatminkar. Hani ben bu kez ki aynı fikirdeyiz kuponlarımıza da baktığımızda Eskişehirspor denenir gibi duruyor herhalde.
Yani ilk maça gidelim.
Hı hı.
Antalyaspor'un başına yeni teknik direktör geldi.
Evet.
Fuat Çapa. Biliyorsun yeni teknik direktör gelince takım inanılmaz bir reaksiyon gösteriyor olumlu anlamda.
Klasik o anlamda yani.
Antalyaspor'da bunu Eskişehir deplasmanında olağanüstü bir başarı imza atarak gösterdiler. Ama iki takımın ligdeki konumuna baktığımız zaman Antalyaspor'un kupadan önce ligi düşünmesi gerekiyor. Eskişehir ise ligde keza ona oranla rahat.
Yani çok orta sıralarda çok böyle iddiası yok Avrupa için ligde.
Yani kazanmak isteyen takım da Eskişehir olacaktır. Antalyaspor biraz da ligi bence düşünecek. Oran riske girilmeye değer. 2.30'dan Eskişehir.
Bence yenilmezliği bile fena değil.
Belki maç yani doğru.
0-2'si.
Belki maçı uzatmaya da gidebilir. Maçı 1-0 kazanıp bizim için 90 dakika önemli.
Evet.
O riski alabiliriz yani 2.30'dan. Ligi biraz daha ön plana alacaktır Antalya çünkü potoya girdi.
Antalya kesin.
Küme potosundalar şu anda. Eskişehir rahat. Daha çok konsantre olacaktır. Daha çok isteyen olacaktır. Ben de
Diyelim Antalyaspor, yani Eskişehir'in oranı da riske girmeye değer aynı zamanda. Yani 2.30 çok güzel bir oran var.
tabii işte 2.30'dan
Değerlendirilebilir. Bundesliga 2'den bir maçı konuşmak istiyoruz ki Enerji Cottbus St. Pauli mücadelesi. Bundesliga 2'de nesine.com'da canlı olarak izleyebildiğiniz liglerden bir tanesi. Ev sahibi ekip teknik direktör değişikliğine gitti ama o da kar etmedi. Ligdeki bulundukları konuma baktığımızda şu anda son sıradalar. Tabii Bundesliga 2'de hemen söyleyelim. Bundesliga'da olduğu gibi son 3 takım düşmüyor. Son 2 takım düşüyor. 3. takım yani 16.
bir şansı daha var.
sırada olan takım bir şansı daha var ama onun için de şansı yok bence Cottbus'un. Gerçekten durumları ve defansları çok vahim durumda. St. Pauli ise hedefi olan, en azından yukarıya tırmanmaya çalışmak isteyen bir takım. Oranlar bir hayli yüksek ama goller de ön plana çıkıyor burada.
Yani kesinlikle gollere yöneleceğimiz bir maç olacak. Çünkü bu maçtan sonra artık 3 maç kalıyor.
Evet.
Ya kazanacaksın, umudunu son 3 maça taşıyacaksın.
6 puan var Paderborn arası St. Pauli'nin yukarı ile arasında.
Yani en kötü hani play-out.
Ve Kaiserslautern de evinde 3-2 yenildi. Rakibine de 3-2 yenildi kendi sahasında.
Yani St. Pauli'de bir üst lig için kazanmak zorunda.
Evet.
Cottbus ligde kalmak için kazanmak zorunda.
Son şansını, evet, yani son şansı bu. En azından ümitlenme adına diyelim.
İkisi için de bunu söyleyebiliriz. Bir üst lig ve kümede kalma.
Aynen öyle.
O yüzden iki takımın kazanmak için sahada olacağı bir maç bekliyoruz. Karşılıklı goller, üst,
2,5 gol gibi tercihler değerlendirilebilir.
gol bahislerine gidelim diyorum.
Gidilebilir. Tabii kupa maçları devam ediyor Avrupa'da. Romanya'da da kupa yarı finalinde bir derbi var. Steaua Bükreş, Dinamo Bükreş derbisi ki şimdi Dinamo Bükreş kendi evinde oynayacak. İlk maçı Steaua Bükreş çok net bir skorla 5-2 kazanmayı başardı ama Steaua Bükreş de hafta sonu çok enteresan bir mağlubiyet aldı bu arada. Romanya Ligi'nde çok beklenmedik bir Vaslu'ya çok beklenmedik bir mağlubiyet aldı.
Ya Vaslu'ya kaybet.
Derbi Dinamo Bükreş'in kazanması yetmiyor. Farklı kazanması da gerekiyor. Ben gene goller diyeceğim. Sen taraf bahsi 3-0 kazanması gerekiyor final için.
3-0.
Yarı final mücadelesi olduğunu bu söyleyelim. Ben gene goller diyorum. Taraf için de sana bırakayım tercihi.
Şimdi ilk maç 5-2.
Evet.
İlk maçtaki skorun vermiş olduğu rahatlık ve rehavet sahaya yansır. Çünkü ligde biraz puan farkını açtılar. Vaslui karşısında bu rehaveti gördük ki biliyorsun Vaslui'de kriz vardı.
Evet. Yaşadılar. Evet.
Takımda oyuncular idmana çıkmadı.
Ki o maçtan önce evet yani antrenmana çıkmadı, maça nasıl çıkacakları konuşuldu. Ona rağmen kazandılar.
Haberler çıktıktan sonra biliyorsun iddia da maçı bültenden çıkardı.
Çıktı evet. Çıkardı. Oynanabilir durumdan pasif duruma çekti.
Bir anlamda iddia severler için iyi oldu. Çünkü herkes Steaua Bükreş'i almıştık çünkü biz kuponlarımıza.
Yani herhalde o dakikadan sonra daha da bir yüklenme olurdu. Evet. Evet.
Biz de kaybedecektik. O anlamda sevindik biraz. Ben taraf bahsinde dediğim gibi Dinamo Bükreş'i bir adım önde görüyorum. Tur gelir mi? Biraz zor ama bizim için biliyorsun önemli olan maçın gelmesi.
Zor yani çok 5-2'nin Romanya. Ama bizim için önemli olan maçın gelmesi. Tur çok bizi ilgilendiren durum değil.
Ya 2.80 neden olmasın yani. Yine güzel cazip oran arayanlar.
Olabilir. Cazip oranlardan bir tanesi olduğunu söyleyelim. Belçika'da Barış şampiyonluk grubu çok enteresan. Yani hala bu ilkel durum devam ediyor Belçika'da. Normal sezon bitiyor. Playoff'lar oynanıyor ve geçtiğimiz yıllarda ligi çok rahat lider bitiren takımların burada şampiyonluk kaybettiğine şahit olduk.
Ya biz de öyle bir hata yaptık ama sonrasında devamı gelmedi.
Sonra hemen vazgeçildi neyse ki. Standard Liège Lokeren'le oynayacak Barış. Lokeren kupayı kazandı. Avrupa'ya zaten gidiyor. Yani çok böyle bir iddiası yok ama Standard Liège iddiası olan bir takım. Anderlecht'in çok sürpriz bir beraberliği var.
Aynen.
Bizi çok yanıltan bir maçtı. Zulte Waregem'le golsüz berabere bitti. Onlar için bir 6, 7, 8 puanlık maç bu aslında kazandıkları takdirde.
Kesinlikle.
Yani Lokeren de kupa şampiyonu.
Kesinlikle.
Evlerinde çok büyük bir sürpriz olmazsa 3 puanı alırlar diye bekliyoruz.
Yani dediğin gibi Anderlecht Zulte haftada yaşadıkları puan kayıplarıyla Standard Liège'e ikram ettiler.
Evet. İkram ettiler.
Kulüp Brugge de sıkıştırmaya başladı.
Evet.
Sen de dediğin gibi Lokeren'den özellikle ayrıntılı kupa dedin. Çok rahat.
Çok rahatlar.
Grupta zaten bir iddia artık çok gerilerde. Onlar da açık oynar, rahat oynar.
Rahat oynayacaklar.
Yani taraf bahsi 1'e yakın ama gol bahsi de çok güzel oranıyla
Yani şöyle çünkü şunu söyleyebiliriz herhalde. Standart Liège çünkü 1.30'luk oranı var. Belki yukarıya çekme adına hani farklı alternatifler Düşünülebilir.
1.60.
Son maçımızı hemen toparlıyoruz Barış. Libertadores'te heyecan devam ediyor. Libertadores nesine.com'da canlı olarak izlenmeye her zaman olduğu gibi devam ediyor. The Strongest Defensor Sporting'i kendi evinde konuk edecek ki Strongest kendi evinde kazandığı maçlarla müthiş bir ivme yakaladı. Gruptan çıkmayı başardı. 3800 metre yükseklikte oynamanın rakım avantajını da kullanıyorlar.
Rakım
İlk maçlar hep söylediğimiz gibi hani kendi evinde oynayan takıma çok büyük bir güç farkı yoksa deplasman takımı arasında kazandığına şahit olduk geçtiğimiz yıllarda da ki The Strongest de bunu başaracak güçte ve programa gelmeden de risk yönetimi bu maçla ilgili oranları güncelledi.
güncelledi. Yani dediğin gibi
Düşürdü yani Strongest galibiyetini.
yani Bolivya rakımı çok iyi kullanıyor Strongest.
Ekvator ve Bolivya takımları.
Zaten baktığımız zaman kendi sahasında topladığı puanlarla geldi buraya.
Evet.
Yine kendi sahasında avantajlı bir skor elde etmek isteyecek. 1.50'yi de oynadık biz. Sitede de paylaştık.
Paylaştık, düştü oranlar.
Erkenden alanı aldı.
İlk yarı galibiyeti, maç sonucu bütün oranlar değişti orada.
Ya maç sonucu bir de kalacağım ben yine. Belki ilk yarı birden.
Maç sonucu biri ilk yarı bir en azından oran yükseltmek adına belki de değerlendirebilir.
Evet.
1.95'ti birden birinde oranı. Farklı alternatifler kullanılabilir. Hafta içi iddia bülteni son günde Barış'la beraber konuştuk. Hafta sonu yine çok güzel bir iddia bülteni bizleri bekliyor. Umut ediyoruz ki kazanan bir hafta içi iddia bülteninde bugün itibariyle geride bırakmış olursunuz. Görüşmek üzere, hoşçakalın.